Merhaba arkadaşlar, ben Zamansız Oyundan Onur ve bugün sizlerle bir GTA Vice City çekeceğiz. Skywars'ın ikinci videosunda söylemiştim. Üzgünüm, Türkçe yamayı kuramadım gördüğünüz gibi. İşte görüyorsunuz. Neyse ama oynayacağım işte. Zaten gereken şey değil. Yani sadece oynamak yama değil, neyse. Türkçe yama kurmaya çalışacağım bir ara. Vaktim olduğu zaman. Skywars'ın ikinci videosunda söylemiş miydim? Neyse ama oradan çok uzun olur. O yüzden ben hemen böyle geçeceğim. Allah Allah. Yemin ediyorum. Allah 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 Allah. Çarptık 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 çarptık, lanet olsun. La. Oh oh oh. Mükemmel mükemmel. Lens'in bu arabasını ben niye seviyorum ya? Ah salak. Lens bu, ay Lens'in ne Lens'in ya? İşte Lens miydi? L ile başlayan kişi neydi? Londra mıydı? Ne Londra'sı be? Sapıttın iyice be. Neyse. Allah. La ben bunu niye şey yapıyorum? Anladık. Allah. Arkadaşlar Fraps'ın işareti eğer çıkıyorsa söyleyin. Onu çıkarttırmamaya çalışacağım. Çünkü Fraps'ı ilk defa kullanıyorum. Hiç kullanmamıştım. Bu arada buna ne oldu? Bir şey oldu. CTRL. Bir saniye ya. Kontroller. Bir saniye arkadaşlar, mouse'a bir şey oldu. Cidden bir şey oldu ya. Heh, tamam geldi. Çünkü siz de fark ettiniz. Bastım bastım olmadı. Neyse. Lan. Oh oh oh. Oh şuradaki, aa, şurada varmış zaten. Aha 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 aha. Ama ben şöyle şunu mu alsam? Aynen bunu alayım. Zenci. Kesin bu benim arabayı tekrar almaya çalışacak. Ne lan, tamam be. Seninkine mi kaldık? Al. Heh, heh, al. Benimkini. Allah cezanı versin. Allah cezanı vermesin. Allah senin kulağını oynatsın.
Oha, bu nasıl döndü? Hemen buradan böyle vık diye döndü. Şuradan kestirme. Allah. Ağaçların içinden hiçbir şey göremedim. Oh oh, çok güzel, çok güzel fark ettim. O kadar güzel fark ettim. Bu arada araba yok oldu. Şuradaki motoru alacağım. Vuu, motoru severim. Na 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 au hu dı. Lan nine, nineler, çılgın nineler. Allah. Oha, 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 oha. Vallahi ilk kez biliyorum burada bir araba olduğunu. Fena da değilmiş. Hemen ben bu arabayı alayım. Oha, Tofaş mı lan bu? Oha, bu Tofaş gibi. Aynen lan, bu Tofaş. Lan bu Tofaş. Ciddiyim bak, Tofaş arkadaşlar bu. Yani şaka baka da değil he. Ciddiyim. Tofaş gibi de önü Tofaş gibi değil. Arkası manyak Tofaş'a benziyor. İlk kez görüyorum yani GTA Vice City'de böyle. Nice bike. Güzel motor. Tamam, anladım. Allah. Artık benim motorum. Anladın mı seni? Acayip şey. Allah. Allahu Ekber. Oha. Hayır, hayır. Nice bike. Oha, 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 oha. Lan bak, eğer suya düşseydim sana bunu ödettirirdim. Hem de çok ağır. Sen de bakın, çok iyiymiş ya. La bizim motor yok ya. Üf. Sen ne yapıyorsun orada kardeş? Kırmızı. Oğlum bu albayın da her türden arabası var ha. Şuna binelim. Bin. Allah. Ah! Ön gitti, ön gitti. Ön gitti. Ön gitti, bildiğin gitti. Uf, uf. Oh, oh. Oğlum oha, oha sapıttın. Oha. Lan yemin ediyorum sapıttın. Yeminle sapıttı bu. La. Lan senin gibi araç olmaz olsun.
See you. Sana da bay bay. Na da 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 da. İn. Hemen hemen hemen. Ya polis amca ya. Ya üf. Zorunda mısın böyle bir şey yapmaya? Ne güzel giderdim ya. Üf. Polis amca niye böyle bir şey yapmak zorunluluğu duydun? Bak geliyor. İkisi birden geliyor bir de ya. Ef. Tamam ya, bir daha yapmayacağım, söz size. Şaka yapıyorum. Tabii ki de söz değil. Ocean Wave. Bildiğin okyanus ya. Ocean. Ya lütfen polis amca, bak kalbimi kırıyorsun. Bekle, onlardan şöyle kurtulmanın yolu vardı. Start. Bu değildi. Brief. Bu da değildi. Start new game. Load me. The party. Yes. Şimdi arkadaşlar kesin şeyden kurtulacağım. Polisten her iddiasına varım. Bakın. Polis amblemi gitti. Bye bye polis. Ocean Beach. Ocean Wave. Oğlum sen ikide bir değiştiriyorsun bu adı. Ne ne ne. Çok çok hızlıymış be araba. Lan. Bunu neye sevmedim tarafı çabuk şey devriliyor. Oh. Bak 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 bak. İn arabadan. Merhaba de. Merhaba. Oha, oha. Tamam abi. Koy. Boom. Çok önemliymiş araba. Araba. Ha. Yine gireceksin. Mal mısın sen? Adam giriyor sonra çıkıyor. İlla girecek. Şurada polis amcam var ama. Polis amca. Şu tekneyi alabilir miyim? Evet. Ya. Sevmiyorum şu polisleri GTA Vice City'de.
Ha, Allah cezanı vermesin. İki görev yapacağım ha arkadaşlar. Her salak mısın sen? Sen mal mısın? İndirsene beni arabadan. <laughs> Ne güzel polis gitmişti ya. Ne güzel gitmişti. Ne güzel gitmişti polis ya. Çak ona sen. Na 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 na. Heh, gitti. Allah. Ah! Allah. What's the weather like today? What's the weather? What's the weather? Bu arada arkadaşlar bir tane şeyim iniyor. Video yükleniyor. What's the weather like today? Çılgın akrobasi bonusu alacağım. Bekle. Bekle, çılgın akrobasi bonusu diyeceğim sana. Hadi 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 hadi. Woo! Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. Sen de bir çılgın akrobasi bonusu yapalım dedik. Senle de hemen şuradan seni de alalım dedik. Yine hemen arabadan pampa. Thank you. Lan. Bekleyin arkadaşlar, bir şey yapacağım. Şimdi burada herhalde telefonu alma göreviydi. Bekle. Al. Yani hiç şey yapmadan, bu arada hile yazdım, özür dilerim. <laughs> Yani hiç dertleşmeden, canımızı götürmeden hemen öldürdük. Böyle herkes yapabilir isteyen. This is party. Lan patates be. Bekle elime. Allah lense vuracağız. Lens! Beni bekle. Koş lan. Lens koş. En güzel araba bunun arabası. Bir dakika bu. Bunun önü nasıl? Ya şunu. En güzel araba bunun arabası Lens'in. Çok hızlı. What's the weather like today? Allah! Lan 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 2 3. What's the weather like today? Vallahi iyice sapıttım ben. Nereye gideceğimi şaşırdım.
Allah! Arkadaşlar bu arada hemen şöyle park edelim. Bu arada demiştim GTA Vice City'yi bitesiye kadar oynayacağım. San Andreas falan gelebilir. Yani işte öyle GTA Vice City'yi silerim sonra. Yani oynamam yani zaten bitirdikten sonra kim oynar? Bu da hala bakınıyor ya. Şu elindeki ne alacağım? Elinde silah var ama. Lan bir çık. Üf. Tamam. Bir dakika. Tamam. Şöyle. Elindekini ver lan. Oha oha, nasıl bir ne biçim vurdun lan sen? Sen bana mı vurdun lan? Of. Al. Sen bana mı vuruyorsun lan? Gebelik. Adam bildiğin taramalıyı basmış ya. Zaten orijin gibi gidiyor zaten. Bu taraftan daha çabuk olur. Uf. Çaktık. Arkadaşlar son bölümde tüm hileleri kullanacağım. Yani zaten son bölüm son bölümdür. Al. Uuu, 250 lira cepte. Hemen şuradan bir... Evet arkadaşlar, şimdi polislerle uğraşmayı düşünüyorum. 2 bölüm bitti. Hemen şöyle. Şimdi bir hile yazdım. Bakalım bir polis bulalım. Lan inin lan arabadan. İkisini de indirdim lan. Allah cezanı versin ya. Dur lan. Sen bana mı çataştın lan?
Dın dın dang dang dang. Gelsin lan, polisin babası gelsin isterse. Nerede? Heh, nerede? Heh, polis getir la bana. Lan bana polis getir. Polis nerede lan? Lan polis nerede? İn lan arabadan aşağı. Oha, kafasını mı delmişim? Lan sen de. Allah. Allah. Bana bir polis çıksa karşıma. Dibimde yok ya. Yani dibimde polis karakolu var. Za. X D Yandex L. Dur la, şuradan yukarı çıkacağım. Buradan gözcülük yapacağım. Bakalım bakalım. Aha, 3 polis oldu. Lan yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Yok mu lan arttıran? Patlatırım lan burayı. Yakarım lan bu gezegeni. Lan! Yok mu lan arttıran? Sen ne yapıyorsun burada ablacığım? Allah'ım ya. Oha oha, nereden vuruyor? Nerede? He, seni gevur seni. Bekle. Tabii gördün güzel adamı. Şimdi de al bunu. Heh, gel gel. Şakasına gel. Dalarım lan size. La siz kime çaktınız? Başınıza büyük bela aldınız. Lan bana atıyor. İstemiyorum. Ya patates be. Of. Aspirine. Hayır. Neyse, ilk ölüşümüzü de gerçekleştirdik. Bir sonraki bölümlerde daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada bir şey yapacağım. Oha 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 oha. Oha, iki polis birden geldi. Dırrrr. Allah! Allah! La ben bundan iyi para kasarım. Aha, 4 polis oldu. Neyse. Bir sonraki bölümlerde daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hayır. Hoşçakalın. Aha. Aha, bir de bunu göstereyim. Allah. Neyse. Gerçekten bu sefer hoşçakalın. Allah.
Bu patlamayla bitirdim.